Merhaba sevgili gençler, Alfa Fizik'e hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde yatay ve eğik atış hareketiyle ilgili değişik sorular çözeceğiz. Birinci sorudan, yani bir kavram sorusundan başlıyoruz. Hava direncinin önemsiz olduğu ortamda H yüksekliğinden bir cisim şekildeki gibi V sıfır hızı ile atılıyor. Cismin hareketi ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Birincisi, yatay hız sabittir. Yatay hız yörünge boyunca acaba değişiyormuş. Şu yatay hız, yatay hızın sabit olduğunu konu anlatım kısmında ısrarla vurguladık. Çünkü yatay doğrultuda cisme kuvvet uygulanmıyor dedik. F net eşittir M çarpı A bağıntısına göre net kuvvet sıfırsa yatay doğrultudaki ivme de sıfırdır. Ama düşey doğrultuda cisim ne oluyor? Ağırlık kuvvetinin etkisinde kalıyor. Bakın M G ağırlık kuvvetiyle aşağı doğru düzgün hızlanan hareket yapıyor. Dolayısıyla yer çekim ivmesinin etkisiyle düşey doğrultuda düzgün hızlanan hareket yapıyor. Yatay ve eğik atışı biliyorsunuz ikiye ayırmıştık. Yataydaki hareketi ayrı inceleyeceğiz. Düşeydeki hareketi ayrı inceleyeceğiz demiştik. Bu şekilde bunları ayrı ayrı düşünmemiz lazım. Yatay hız dolayısıyla sabit. Düşey hız her saniye yer çekim ivmesi kadar artar. Elbette ki, çünkü düşeyde sabit ivmeli hareket yapıyor. Bir saniye sonra hızı on, iki saniye sonra yirmi, otuz, kırk bu şekilde hızlanarak gidiyor. Bu da doğru. Üçüncü yargı, yere varış süresi V sıfır ilk hızına bağlıdır demiş. Hayır, işte bu yanlış, bağlı değil. Bakın bu V hızıyla atılsa uçuş süresini nereden buluyoruz? Şu H yüksekliğinden buluyoruz. Yani beş T kareden buluyoruz. E bu V hızıyla değil de iki V hızıyla atılsa, daha büyük bir hızla atılsa e uçuş süresini yine beş T kareden bulacağım. Yatay atışla ilgili ilk hızı arkadaşlar düşme süresini etkilemeyecek. Çünkü düşey doğrultuda serbest düşmeden bulduğumuz için T süresini yatay hıza bağlı değil. Bunu net olarak ifade ediyoruz. Bu yanlış. Dördüncü olarak ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı zamanla küçülür demiş. Bakın şu M G ağırlık kuvveti aşağı yerin merkezine doğruydu. G çekim ivmesi de yerin merkezine doğru. Dolayısıyla bunların başlangıçta aralarında ne var? doksan derecelik açı var. Bakın hız vektörü yörüngeye teğet olacak. Böyle olduğu zaman şu da G çekim ivmesi vektörü. Aradaki açı ne oldu? Küçüldü. Bu gelip yere çarptığında yere çarpma hızı böyle olacak. Bakın şurası ise yine düşey doğrultu olacak. Şu açı daha da küçüldü. Yani yere düşünceye kadar hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı sürekli küçülmekte. Yani bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, dört E seçeneğidir. İkinci soru, düşey düzlemdeki sürtünmesiz O merkezli çembersel boruların üst kısmından bir bilye ilk hızsız olarak bırakılıyor. Buna göre bilyelerin X, Y, Z uçlarından çıktıktan sonra yaptıkları hareket çeşitleri nelerdir diye soruyor. Buradan bilyeyi bıraktık. Tam buraya geldi. Hız vektörü nereye gösterecek? Düşey yukarı doğruyu gösterecek. V hızı. Yani bu ne demek? Aşağıdan yukarı doğru bir düşey atış hareketi yapacak. Bu en fazla nereye çıkabilir? Bakın sürtünmeler önemsizse bırakıldığı yüksekliğe kadar çıkar. Bakın oradan geri aşağı doğru düşer. İkinci şekilde ise buradan Yatay olarak bir hızla çıkar. Dolayısıyla buradan bir yatay atış hareketi yapar. Şurası yatay olması nedeniyle ilk hızın şekline bakıyoruz arkadaşlar. İlk hız vektörü, yani borudan çıktığı, kurtulduğu anda hız vektörü nereyi gösteriyor? İşte o yönde bir atış hareketi yapacak. Burada ise şuradan bakın bu tarafa doğru, dolayısıyla bir eğik atış hareketi yapacak. Bu şekilde bir yörünge izleyecek. Yani birincide düşey atış, ikincide yatay atış, üçüncüde eğik atış olmak üzere doğru cevap A seçeneğidir. Sporcu görseldeki gibi mızrak atarak maksimum menzile ulaştırmak ve yarışı kazanmak istiyor. Yarışı kazanmak için işlemlerden hangilerini yapmalıdır diyor. Yani sporcu avantajlı duruma geçebilmesi için fizik kurallarından, fizik yasalarından faydalanması lazım arkadaşlar. İşte bunlardan bir tanesi de maksimum menzile ne zaman ulaşılır? Ne zaman? Eğer şu atış hızı sabit ise. Yani mesela gücünü kullandığı maksimum bir şekilde ve sıfır hızıyla attı. İşte o zaman neye dikkat etmesi lazım? Onun dışında bu atış hızını artırabiliyorsa amenna. Ama artıramıyorsa, gücünün son noktasına kadar kullanıp bu kadar bir hızla atıyorsa o zaman atış açısına dikkat etmesi lazım. Ne demiştik? Atış açısı kırk beş derece olduğu zaman menzil uzaklığı eğik atışta maksimum oluyor. Bakalım şimdi yargıları buna göre inceleyelim. V sıfır atış hızını maksimum yapmak. Bu zaten gerekli arkadaşlar. İkincisi alfa açısını kırk beş dereceye en yakın yapmak. Tabi tam böyle kırk beş derece ayarlamak zor arkadaşlar. Koşarak geliyorsun geliyorsun geliyorsun, atıyorsun. E ne olacak? kırk beş derece olmaz da kırk dört derece olur. kırk altı olur. kırk iki olur. Ama böyle bir otuz dereceyle atmaya kalkışırsan o zaman işte dezavantajlı duruma düşersin. Bunu da yapmak zorunda. Alfa açısını otuz derece ve atış yatay hızını maksimum yapmak. E şimdi şu açı otuz derece olduğu zaman zaten hızını maksimum yapıyor. O açı otuz değil de kırk beş olduğu zaman avantajlı duruma geçiyor. otuz derece olmasında kesinlikle kırk beşe göre daha geriye düşecek. Menzil uzaklığı daha küçük olacağı için bu olamaz. Buna göre doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. Dördüncü soru, yerden H kadar yükseklikte üç V hızıyla uçmakta olan karga K noktasından geçerken taşıdığı cevizi düşürüyor. Ceviz karganın ayağından düştüğü anda L noktasından sabit V hızıyla geçen sincap bir süre sonra cevizi yere düşerken M noktasında yakalıyor. Ceviz yere düşerken sincaba göre cevizin hızının büyüklüğü beş V oluyor. K P, P M ve M L arasındaki uzaklıklar sırasıyla H, X bir, X iki olduğuna göre bunlar arasındaki ilişki nedir diye sormuş. Ceviz buraya düşerken yatay hızı ne olacak? üç V olacak. Yatay hızı değişmiyor. E bir de bunun aşağı doğru tabii ki bir hızı var. Bakın sincap tam M noktasında cevizi yakalarken sincapa göre hızı beş V oluyormuş. Arkadaşlar beş V oluyorsa bakın aklımıza hemen şu geliyor. Bir defa bu tarafa doğru üç V var. üç V yere çarpma hızın yatay bileşeni. E sincapın hızını da ters çeviriyorum bakın. Bağıl hareket sorularında ters çevir. E ne oldu? dört V oldu. Ha, demek ki bileşke hızın beş V olabilmesi için bu cevizin yere çarpma hızının üç V olduğunu anlıyoruz. dört V bu tarafa doğru, üç V bu tarafa doğru. İşte yere çarpma hızı ne olacak? Sincap'a göre beş V olacak o zaman. Normalde demek ki üç V, üç V. üç V kök iki ile çarpıyormuş. Ama sincap onu ne Ne yapıyor? beş V hızıyla çarpıyormuş gibi görüyor. Demek ki şu hız üç V. Bunları belirledik bakın. Şimdi gelelim uzaklıkları belirleme. Şu H yüksekliğini arkadaşlar sincap buraya gelinceye kadar ya da cevizin M noktasına düşünceye kadar geçen sürelerin aynı anda dediği için iki sürede aynı zaten. T diyelim bu sürelere. Bakın ortalama hızdan bulabilirim şu H yüksekliğini. Başlangıçta düşey hız nedir? sıfır ve sıfır Y sıfır. E üç V ile de çarpıyorsa bir buçuk V olacak ortalama hızı, bunu T ile çarpıyorum. X bir uzaklığı ne olacak? X bir uzaklığı ise zaten sabit üç V hızıyla yatay doğrultuda ceviz yol alıyor. üç V çarpı T olacak. X iki uzaklığı yani sincapın aldığı yol ise sincapın hızı V'ymiş. V çarpı T kadar olacak. E buna göre bunları kıyasladığımızda görüyorsunuz arkadaşlar ne olacak? X bir en büyük olacak üç V T ile. Sonra H gelecek. Sonra da X iki gelecek. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. Beşinci soru, bir golfçü golf topuna sopayla vurduğunda top şekildeki yörüngeyi izleyerek x kadar uzakta bir noktaya düşüyor. Buna göre x uzaklığı niceliklerinden hangilerine bağlıdır diyor. Tabii x menzil uzaklığı. Birinci yargı diyor ki sopanın topa uyguladığı kuvvetin büyüklüğü. Buradaki kuvvetin büyüklüğü neyi etkiler? Buradaki golf topunun ilk çıkış hızını etkiler arkadaşlar. Bakın ne kadar büyük bir kuvvetle uygularsanız sıfırdan o arada bakın uygulanma süresince bir ivmeli hareket yapacak. F net eşittir M çarpı A bağıntısını unutmuyoruz. Bu net kuvvet ne kadar büyükse ivme de o kadar büyük. İvme ne kadar büyükse delta V bölü delta T ivmenin tanımından topun kazanacağı hız o kadar büyük olacak. Tabii atış hızı ne kadar büyükse X menzil uzaklığı da o kadar büyük olacak. Demek ki buna bağlı. Bakın zincirleme nasıl bağlantı kuruyoruz, ona dikkat edin. Sopanın topa değme açısı. E değme açısı elbette ki önemli. kırk beş derece olduğu zaman alfa eşit kırk beş derece ise x ne oluyordu? Maksimum oluyordu. Tabi aynı hız olmak koşuluyla. İlk hız değişmemek şartıyla. Açı değiştiği zaman ilk hız sabit. Ama açı değişiyorsa kırk beş dereceden farklıysa bakın kırk beş dereceden büyüdüğü zaman da menzil küçülüyor. kırk beşten küçüldüğü zaman da menzil küçülüyor. Buna dikkat edin. Buna da bağlı. Üçüncü olarak ateşin yapıldığı anda rüzgarın şiddeti ve yönü. Arkadaşlar rüzgarın şiddeti, yönü burada menzil uzaklığını çok fazla etkileyen faktörlerden bir tanesi. Bir defa hava direnci varsa zaten hava direnci etkiliyor. E rüzgar karşıdan mı esiyor yoksa bu taraftan e, topun gittiği tarafa doğru mu esiyor? Biliyorsunuz çok hassas yarışlarda elli metre sürat yarışlarında yüz metrede eğer rüzgar arkadan esiyorsa bakın oradaki rüzgarın faktörünü dikkate alarak sonucu e, revize ediyorlar. Değiştiriyorlar ya. Arkasından esiyorsa süreyi ona göre ayarlıyorlar. Önden esiyorsa süreyi ona göre belirliyorlar. Özellikle keskin nişancılar nişan alıp hedefi, uzakta bir hedefi vurabilmeleri için bu rüzgarın, havanın nem oranına varıncaya kadar çok hassas bir ayarlama yapıp ona göre atış hareketi yapıyorlar. Bu da doğru. Yani buna da bağlı. Dolayısıyla cevap bir iki üç E seçeneğidir.
Altıncı soru, hava direncinin önemsiz olduğu üzerini çiziyoruz. Ortamda yatay düzlemden eğik olarak atılan ve tekrar aynı düzleme düşen bir cisim yatay ve düşey hız bileşenlerine ait hız zaman grafiği şekildeki gibidir. Buna göre cismin yargılarından hangileri doğrudur diye soruyor. Şöyle bir yatay düzlem alalım. Şu şekilde V hızıyla ne yapacak bu? Aynı düzleme geri düştüğü söyleniyor. Bu şekilde yere eşit büyüklükte hızla çarpacak. Tabi burası nedir? Yatay. Grafik bize neler söylüyor? Onu bir irdeleyelim bakın. Bir defa grafik şu yatay, şu V X yatay hız, şu da V Y düşey hız. Bunları biliyoruz. Aynı noktadan başladıysa, yani yatay ve düşey hızları eşit ise şu açının kırk beş derece olduğunu anlıyoruz. Aksi takdirde yatay ve düşey hızlar birbirine eşit olamaz. Atış açısı kırk beş derecedir. E bu V ise, yani daha doğrusu şu bileşen şu V, atış hızı V değil bakın arkadaşlar. Düşey ve yatay hızlar V'ye kadar. Şu V, bu da V. Grafik bana onu söylüyor. Dolayısıyla şu atış hızı neye eşit olacak? V kök ikiye eşit olacak. Şuna V üssü diyeyim. V'nin birinin kök iki katına eşit olacak. Şu birinci yargıda doğru. üçe bakıyoruz. Menzil uzaklığı maksimum yüksekliğinin dört katına eşittir. E bunu nereden görüyoruz? Şu grafikten görüyoruz bakın. Kırmızının altında alan bir, iki, üç, dört tane üçgen bakın. Ama şu mavinin altında kalan şu alan, ya da bunu fosforlu kalemle bir tarayayım. Şu alan H maksimumdur. Yatay uzaklık, menzil uzaklık şurası. X menzil görüyorsunuz. Bu uzaklık işte şu H max yüksekliğinin dört katına eşittir. Şu grafik bize onu söylüyor arkadaşlar. Yani bunu diyebilirsiniz ya bunun formülü mü var? Bunu nereden çıkaracağız? Değerler verilmiş mi, bulabilir miyiz? Demeye hiç gerek yok. Hemen grafiğin altındaki alandan buluyoruz. Yatay hızın altında kalan alan, yataydaki yer değiştirmeyi, düşey hızın altında kalan alan ise düşeydeki yer değiştirmeyi. İnerken de H max kadar iniyor. Dolayısıyla bunlar birbirini götürdüğü zaman işte aynı yatay seviyeye düştüğünü oradan da görebiliriz. Bu da doğru. Buna göre cevap bir, iki, üç E seçeneğidir. Yedinci soru, sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K noktasından V sıfır hızıyla eğik atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek X noktasına tam esnek olarak çarpıyor. O noktası eğik atış hareketi için maksimum yükseklik olduğuna göre cisim hangi noktaya dönmüştür diyor. Bakın buranın maksimum yükseklik olduğu verildiğine göre işimiz kolay. Nasıl kolay? Çünkü maksimum yükseklikte sadece yatay hızı var. Bu şekilde o yatay hızda V X hızıdır. Düşey hızı tepe noktasına anlık olarak sıfır. Yüzeyin bakın yatayla yaptığı açı kırk beş derece, o da verilmiş. E burada ne olacak? Bir yansıma hareketi olacak. Esnek olarak bakın tam esnek diyor. Siz A Y T öğrencisi olarak esnek çarpmanın ne anlama geldiğini bilmeniz lazım. Mesela on birinci sınıf öğrenciler bunu görürken belki esnek çarpışmayı, hani momentumu henüz görmedikleri için ya bu esnek çarpışma da nedir diyebilirler. Ama siz dememeniz lazım. Çünkü siz geçen sene bunu on birinci sınıfta itme momentumu gördünüz. Tam esnek çarpışma demek enerji kaybının kesinlikle olmadığı, enerjinin korunduğu çarpışma şeklidir. Dolayısıyla bu aynı hızla ne yapacak? Yansıma yapacak aşağı doğru. Çünkü iki hız vektörü arasındaki açı bakın. Burası da kırk beş derece, burası da kırk beş derece olacak. Aynalardaki yansıma gibi, düzlem aynadaki yansımanın şekli biçimi nasılsa. E bu gelecek nereye çarpacak bakın? N noktasına çarpacak. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir.
Sekizinci soru, hava direncinin önemsiz olduğu ortamda noktasal kabul edilen X ve Y cisimleri X cismi P noktasından şekildeki gibi atıldığı anda Y cismi serbest bırakılıyor. X cismi R noktasından çarptığına göre Y cismi L noktasına geldiği anda X cismi hangi noktada olur diyor. Noktasal kabul edilen demiş. R noktasına çarptığı söylenmiş X'in. Şu şekilde bakın, özel durumları bir hatırlayalım. Şu tam böyle atış doğrultusundaki bir noktadan bir cismi serbest bıraktığımızda yörüngenin, arkadaşlar yörünge üzerinde bir cismi başka bir cismi serbest düşmeye bıraktığımızda bunların belli şartlarda T sürelerinin eşit olduğunu söylemiştik. Bu bir defa R noktasına çarpıyorsa eğik atış hareketinin bakın tam tepe noktasının sağında ve solu birbirinin simetri demiştik. Şu noktayı dikkate aldığımızda bakın bir, iki, üç, dört birim, burası da bir, iki, üç, dört birim. Demek ki tepe noktası bu doğrultu üzerinde olacak. Ayrıca bu cisim tepe noktasından sonra bu cisim yatay atış hareketi yaptığına göre düşme süresinin, burada da Y cisminin düşme süresini şöyle bir karşılaştırabiliriz bakın. Y cismi L noktasına geldiği anda diyor. L noktasına geldiğinde bakın ne kadar düşmüş? Şöyle iki birim düşmüş. Şu kadar. H kadar düşmüş. E ne olacak? Öbür cisim de aynı sürede bakın düşey doğrultuda eşit miktar yer değiştirecek. İşte bunu dikkate aldığımızda biz bu X cisminin arkadaşlar şöyle bir yörünge izlediğini anlıyoruz. Buraya düşüyor. Yani tepe noktasının L noktası olduğunu anlıyoruz. Şekli özel durumlardan hatırlarsanız bu doğrultu üzerinde mesela ben bunu uzatayım bakın hop. Şuradan bir cisim bıraksam bakın bu cisim şu R noktasına geldiği an eğik atılan cisim de aynı noktaya geliyor. Şuradan bir cisim bıraksam bu cisim dikkat edin S noktasına geldiği anda bu cisim de eğik atılan cisim de aynen S noktasına geliyordu. Bu şekilde devam ettiğimizde bakın Y cismini bırakıp L'ye geldiğinde X'teki cisim de L'ye gelmiş olması gerekiyor. Bakın bunlar L noktasında çarpışmaz mı hocam? Nasıl R noktasına düşüyor dememeniz için de noktasal kabul edilen cisimler dedik. Böyle koca koca futbol topu gibi cisimlerden bahsetmiyoruz. Tabii ki öyle bir noktada ne yaparlar? Tepe noktasında bunlar çarpışabilirler. İşte daha önce eğik atışla ilgili özel durum aracılığıyla hazırlanan bir sorum. Hani orada demiştim ki bu özel durumları değişik şekillerde soru şekline dönüştürülebilir. Dikkat edin demiştim. Bu da onlardan bir tanesi. Demek ki X cismi de aynı noktaya geliyor. Y cismi L'ye geldiğinde X cismi de L'ye geliyor. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Dokuzuncu soru, Kerem hava direncinin önemsiz olduğu ortamda yirmi metre aşağıdaki hava yastığı üzerine atlamak zorundadır. Kerem'in yastığın üzerine düşmesi için gerekli yatay atlama hızı için ne söylenebilir diye soruluyor. Bir defa bu şişme hava yastığının tam orta noktasını dikkate alırsak şöyle şu uzaklığın yirmi beş metre olduğunu buluruz. Ama tam ortaya düşecek diye de bir şart yok tabii ki. Onun için aralık verilmiş. Bir defa yirmi metreden düşeydeki hareket serbest düşme olduğu için kaç saniye düşecek? T eşittir iki saniyede düşecek. Artık bunları hemen kafadan yapabiliyorsunuz. Ya da H eşittir beşte kareden. Bu durumda acaba yatay hızı ne olmalı? Bakın X eşittir V X çarpı T bağıntısından yatay doğrultudaki Uzaklığı yirmi beş metre aldığım zaman V X çarpı bu da iki. Demek ki yatay hızının ne olması lazım? on iki buçuk metre bölü saniye olması lazım. E bu ne demek? on iki buçuktan azıcık fazla olsa az ileriye veya az küçük olsa azıcık geriye yine ama hava yastığının üzerine düşebilir. Buna göre ne olması lazım? Yatay hızın iki metreden fazla beş metreden az olamaz. beşten fazla ondan az olamaz. ondan az bir defa olamaz yani. on metre bölü saniyeden fazla on beş metre bölü saniyeden az. E biz de ne bulduk zaten tam orta noktasını, ortalamasını on iki buçuk bulduk. Ortaya düşmesi için yatay hızın on iki buçuk olması gerekiyor. Diğerlerine de bakalım. on beşten fazla yirmiden az olamaz. on beşten fazla olursa zaten hava yastığının dışına gider ya. Tam on beş olsa bakın uzaklık nedir? otuz metre oluyor. otuz eşittir V X çarpı ikiden V X'in on beş metre bölü saniye. Yani on beş metre bölü saniye olduğu zaman tam böyle bakın dışına neredeyse düşüyor. O olamaz. Zaten şu hiç olamaz. Buna göre doğru cevap C seçeneğidir. onuncu soruyu yapıyoruz. Yatay düzlemde ve hava direncinin önemsiz olduğu ortamda V sabit hızıyla hareket eden araçtan Sinan şekildeki gibi yatayla kırk beş derecelik açı yapacak biçimde V kök iki ya da kök iki V hızıyla bir cisim atılıyor. Buna göre yerde sabit duran Vildan cismin hareketinin hız zaman grafiğini aşağıdakilerden hangisi gibi çizdiğinde doğru çizmiş olur diye soruluyor. Tabii ki şurada V kök iki arkadaşlar şunu vurgulayalım bakın. Bu araca göre. Araca göre bu kadar bir hızla atılıyor. Buna göre bakalım acaba yere göre bunun hızı nedir? Çünkü Vildan yerde sabit durduğu için Vildan'a göre hız, yere göre hız demektir. Bunu da bakın aracın hızı ile araca göre hızın vektörel toplamıdır. Bileşenlerini ayırdığımız zaman bu ne olacak? Yukarı doğru V olacak. Şu bileşen ise o da V olacak. Kök iki V'yi kırk beş derece bileşenlerine ayırdım. Aracın hızı ne kadar? Aracın hızı da V'dir. İşte bu üç vektörün bileşkesi bize yere göre hızı yani Vildan'a göre hızı veriyor. O halde V yer ne olacak? V kadar olacak ve yukarı doğru V kadar. Yani Vildan'a göre bu cisim nasıl bir hareket yapıyor? Aşağıdan yukarı doğru düşey atış hareketi yapıyor. Biz de grafiklerde aşağıdan yukarı doğru düşey atış hareketin grafiğine bakacağız. Sabit hızlı olamaz. Eğrisel olamaz. Hava direnci önemsiz diyor çünkü. İlk hız sıfırmış, olamaz. Bu da olamaz. Bakın bunların hiçbiri aşağıdan yukarı doğru düşey atışa ait bir grafik değil. Bu olabilir. V hızıyla yukarı yavaşlıyor yavaşlıyor yavaşlıyor. Tepede duracak. Ondan sonra geri dönecek. Bakın şu şekilde bir atış hareketi yapacak. Buna göre doğru cevap A seçeneğidir. on birinci soru, hava direncinin önemsiz olduğu ortamda on metre bölü saniye hızla yükselen bir balon seksen metre yükseklikteyken bir cisim balona göre şekildeki gibi on kök iki metre bölü saniye hızla atılıyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur diye soruluyor. Balona göre atılmış. Balona göre hızla balonun hızının ikisinin bileşkesi yere göre hızlı. Acaba şu balonun hızıyla şu balona göre hızın bileşkesi ne oluyor ona bakalım. Hemen bunu bileşenlerine ayırdığımızda şu yatay hız ne olacak? on metre bölü saniye olacak. V X. Bunun düşey hızı ise V Y diyelim. O da on metre bölü saniye olacak. E bu hızla balonun hızını toplayacağım. Bakın balonun hızı nedir?
O da on metre bölü saniye. İşte şu hızla şu hız birbirine eşit olduğu için şunu artık bileşenlerine ayırdık. Geriye bileşke olarak sadece şu yatay hız kalıyor. İşte bu yatay hız yere göre hızdır. Göre hız budur arkadaşlar. Buna göre cisim yere göre yatay atış hareketi yapar. Doğru. Yere göre hız doğrultusunda hareket yapıyor. Cisim yere dört saniye sonra düşer. E seksen metre yüksekten yatay atış hareketi yapılıyor, yapıyorsa seksen eşittir beş t kareden, t kare eşittir on altıdan t eşittir dört saniyede düşecek. Ya da beş, on beş, yirmi beş, otuz beş. Bakın dört saniyede pratik yoldan da düştüğünü bulabilirsiniz. Üçüncü olarak cisim yere düştüğünde yatay doğrultuda kırk kök iki metre yol alır demiş. Yatay doğrultuda ne kadar yol alır onu bulalım. V X çarpı T süresini kullanıyorum. Yatay doğrultudaki hız bakın ondur. on çarpı uçuş süresi ne kadar? dört saniyedir. Demek ki yatay doğrultuda kırk metre yol alarak yere çarpacak. kırk kök iki demiş. Bu yanlış. Doğru cevap bir ve iki C seçeneğidir. on ikinci ve son soruyu çözüyoruz. Bir cisim on metre bölü saniyelik hızla aşağı doğru eğik olarak atıldığı anda ilk hızı dört metre bölü saniye olan araç şekildeki gibi sabit A ivmesi ile hızlanıyor. Cismin aracın içine düşebilmesi için aracın hızlanma ivmesi kaç metre bölü saniye kare olmalıdır diyor. Bakın aşağı doğru ne yapılmış? Pike atışı yapılmış. Pike atışı yapıldığına göre hızı bileşenlerine ayırıyorum. Şu yatay doğrultudaki hız V X hızıdır. V X eşittir on çarpı kos otuz yedi. Kos otuz yedi sıfır sekiz olduğu için ya da üç, dört, beşin katlarından bunun hemen sekiz metre bölü saniye. Düşey hızın ise aşağı doğru altı metre bölü saniye olduğunu hemen bileşenlerine ayırarak buluyoruz. Bakın bu cisim ne yapmış? sekiz metre bölü saniye yatay hızla otuz iki metre yatayda yol alarak aracın içine düşmüş. İşte bu bilgiden ben düşüş süresini bulmam gerekiyor. Aksi takdirde şu H yüksekliği verilmediği için düşme süresini bakın düşeydeki hareketin tipinden bulamıyorum. Bu bileşik hareket olduğu için hangi tarafta veri varsa bulursan öbür taraf için o geçerli tabii ki. Buna göre x eşittir Vx çarpı t'den otuz iki eşittir sekiz çarpı t'den t süresinin dört saniye olduğunu buluyoruz. İşte bu dört saniyede bu araç ne yapmış? İlk hızı dört metre bölü saniye olan araç buraya gelinceye kadar ivmeli hareket yapmış. Hemen hareket bir boyutta sabit hızlı hareketteki yol denklemini yazıyorum. X eşittir V sıfır T hızlanan hareket yaptığı için artı bir bölü iki A T kare bağıntısını kullanıyorum. X uzaklığı otuz iki. İlk hız nedir? dört çarpı süre nedir? O da dört artı bir bölü iki A çarpı dördün karesi on altı olacak. Bunu bu tarafa attık. on altı eşittir. on altı ikiye böldük. sekiz A'dan A eşittir iki metre bölü saniye kare olarak bu aracın ivmesini bulduk. Buna göre doğru cevap B seçeneğidir. Evet sevgili gençler, atış hareketlerini de bu dersimizle birlikte bitirmiş olduk. Ama şimdi ne yapıyoruz?
Ödev veriyoruz, ödev vakti diyoruz ve kitabımızı alıyoruz arkadaşlar. Bu kitabın bakın altmış ikinci ve altmış dokuzuncu sayfaları arasında dört tane test var. Atışlardan toplam altı test olduğunu daha önce söylemiştik. İkisi serbest düşme ve düşey atış hareketiyle ilgiliydi. Üç tanesi yatay ve eğik atış, son bir tanesi de karma idi. İşte burada o karmayla birlikte toplam dört testi ödev olarak veriyorum. Mutlaka çözün. Tabii bunların çözümünü dinledikten sonra, şöyle iyice bir konuyu pekiştirdikten sonra çözüyorsunuz. Çözemediklerinizi kare kodu okutarak yine benden çözümlerini dinliyorsunuz. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayınız.